Burdur Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olaraktan depremde de vatandaşlarımızla biz de okul olaraktan destek olmak amacıyla okulumuzda çadır içlerinde ısınmalarını sağlamak için soba üretimine başladık. Sanayicilerimizin de destekleriyle okulumuzda üretmiş olduğumuz sobaları bugün itibariyle deprem bölgesine gönderekten oradaki insanlara bir nebze olsun destek sağlamak istiyoruz. Okulumuzda bütün personelimiz, öğrencilerimiz bu iş için destek oldular. El birliğiyle bu işi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.